Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugün inanılmaz mutluyum. Gerçekten şaşırttınız beni. sıfır bir açılmış kanalda, sıfır hesaptan, sıfır takipçili, sıfır aboneli bir video atıp o videonun iki bin kişi izlenmesi, onlarca yorum gelmesi beni inanılmaz mutlu etti. Çok teşekkür ederim destekleriniz için.
Tüm birimler, ben komutan Lockhart. Sahilde olası göz teması. Koordinat Delta yedi dokuz. Karşılık vermek için harekete geçin. Hava desteği geliyor. Dayanın. Turuncu üç ve sekiz. Telsizlerinizi açık tutun. Sessiz olun. Tekrar çevre taraması yapın.
Altındaki M T yedi. Sakin ol.
Sikerim senin karabiberini ha.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
Hey ya şurada bir yerde durak ya. No, no, no. <laughs> Biraz daha valakacı. <laughs> Yamaha Airlines. Kontağı çalıştırmamışım ki. <laughs> Ya dur şunu bağlayayım, beraber gidek. Ayrı ayrı gitmeyek. Öldürdüm çiçeğimi, yaşatamadım. <laughs> Evet taktık. Şimdi şunu da aşağı indirdik. Şunu da açtık. Şöyle yaptık. Ara gazını verdik. Kodum çok yakın geçtin. Veren.
Çok korktum. Bakayım ön kaldırıyor muymuş? Ay kaldı. Aa! <laughs> Selamun aleyküm. Buradan tüm otobotlara sesleniyorum. Biz buradayız. Bekliyoruz. Hepimiz buradayız. <laughs> Serbülent'e GoPro almak için Adana'dan Tarsus'a doğru yola çıktık. Bendeki GoPro on görüntü böyle. Akşam vakti böyle yani, çok ben beğeniyorum açıkçası. on bir bundan daha güzeldir. GoPro onda Super View var. Aha işte bu şekilde geniş açı. GoPro on birde Hyper View var. O daha da geniş. Yani azıcık ileriye git arkana gireceğim amına koyayım. Sanayiye geldik kanka. Bunlar direkt motorları sanayide hemen parçalayıp bizi satıp bizi sokağa atacaklar.
Yok amına.
Baba olan buralarda çivi mivi de çıkabilir ha. Allah durmuyor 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 durmuyor. Nereden? Hayırlı akşamlar, kolay gelsin. Tamam mıyız? Bakalım. Bir şey söyleyeceğim, çok soğuk ha. Sola geçtik. Benim bacaklarım buz tuttu şu an. Dizlerim üşüyor o yüzden. Arkadaşlar dizliği sadece koruma olarak değil, soğuktan da koruyor. Dizlik alın. Bunu Zafer Hoca'ya yollamamız lazım. Arka stopları yok. Zafer Hoca bak bak. Bunu gör bunu. Bunu buradan alın. Motorla son hızla gittiğini düşünsene. Çat diye arkasına girersin. Sıkıntı kanka, sıkıntı. Arkadaşlar bu arada otobandayız gördüğünüz gibi. Şu anda altıncı viteste yaklaşık doksan süratinde gidiyorum. dört bin devirde. Anlık yakıt göstergesi var. üç üç buçuk arası gösteriyor. Böyle yedi yüz C C bir motor için bu kadar yakıt yakması gayet güzel. Benim çok hoşuma gitti. Bak mesela şu an yüzle gidiyorum. Rölantide üç buçuk. Gayet güzel. Hafif şöyle bassan hemen oluyor böyle beş meş. Ara sıra da hızlanırsınız. Bu çok normal. Normalde yan yana böyle gidilmez arkadaşlar. Yan yana motorla böyle gitmek çok tehlikeli. Şu anda bilinçli olarak yapıyoruz. Yani trafiğin farkındayız. Yapılacak yer var, yapılmayacak yer var. Ama kesinlikle böyle bir şey yapmayın yani. Hadi gel.
Bana Crawford der.
Oo, koyayım.
Orta şeritte kalalım. Gel gel, burada zaten park alanı var. Hafiften dinleniriz. Allah, sağdaymış, unuttum. <laughs> Karambar Kamyoncular Derneği'ne geldik. Orada engelli işareti vardı. Anam. Karambar Kamyoncular bakayım. Recep İvedik burada yok. Hadi gidelim kanka gel. Ayağım nerede? Ne yapıyorum ben ya? Bu ne ya? Ne yapıyor lan bu? <laughs> Çok komik oluyor lan. Çevirme var ya, çevirme. Şöyle yapayım, ceza yazmasın. Ben sürmüyorum ki. <laughs> Öyle geçin mi lan polislerin yanında? Bir şey olmaz bence. Yani aha, boşaldı. Kolay gelsin. Hoş bulduk abi. Tarsus'tan. Adana. Memleketimiz Adana. Tamam mı? Kolay gelsin. Eyvallah. Ya bunları her kanalda göremezsiniz. <laughs> Beni bunalıma sokma ha. <laughs> Kendine tank slap yapan kanal mı olur a**ayım? <laughs> Altınların paraların gitti mi? Dolarlar eurolar bitti mi? Arkada motorcular var bu arada. Abi. Evet. O tırın oradan geçmem lazımdı ya anca. Anca şey oluyor çünkü. Oğlum bunlar bayağı kalabalıkmış lan. Sen, sen nereden çıktın? Aralarında binlik bile var herhalde. Şu ne? Öh be! Sağ mı?
Tekrardan teşekkür ediyorum. Harikasınız. Harika bir enerjiniz var. Bu enerjiniz benim de enerjimi yükseltiyor. Gerçekten bak yapmayacağım hareketler yapıyorum, görüyor musun? Ben normalde apaçı değilim. Böyle hareketler yapmam yani.
Siktir lan.
Her neyse, bu enerjiniz beni fazlasıyla memnun etti. Fazlasıyla teşvik ettiniz. Çıldırıyorum Allah kahretsin. Yerinde duramıyorum. Şuna bak ya. Huu! Fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.